Bugün sizlerle birlikte canlı yayındayım.
Kabul etsene, kabul etsene. Bir dakika, 2 dakika canlıyı kapat. Çabuk çabuk.
Durduruyorum 2 dakika. Geldik.
Bak yazıyor.
Boş ver ya.
Bir dakika, bir dakika.
Yazsın.
İşte bu yüzden kabul etmiyorum.
İstek atın abi. İstek atın bakın. Son <laughs> Selam, bir kişi Roblox'ta buluşma yapıyorum kuzenimle, kankamla birlikte. Yanımda Beroş var.
Şimdi nereye girmiş?
Spor salonu. <laughs> Şey sanmayın, ses sanmayın ha kuzenim. <laughs> Bazıları öyle sanıyor. Ya bir kişi niye çıktın? Niye bir şey yazmadan çıktın? Niye hemen çıktın? Niye? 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 Sebep, sebep. Sebep. Gitsene oyuna.
Lan. İki kişi. Aa.
Bir kişi geldi. Hoş geldi. Roblox'ta buluşma yapıyoruz kuzenimle birlikte. Yanımdaki kuzenim şu an bu. İnan bilmiyorum bacım Roblox oldu.
Ay çok kötü ya.
Ve ismi, YouTube ismi
İsmim. Hayır.
Niye?